Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci güzel bir video ile karşınızdayım. <clears throat> Arkadaşlar hiç kusura bakmayın, birazcık ses çıkmış olabilir. Ses çıkabilir yani. Kusura bakmayın. Hemen başlıyoruz o zaman. Hemen. Arkadaşlar durun, geliyorum. Evet arkadaşlar, video durakladı, kusura bakmayın. Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi oyuna. Başladık. Siz de bu oyun... Allah. Arkadaşlar ilk başta oynadım. Birazcık oynayamıyorum oyunu. Buraya mı basıyoruz? Au. Baştan. O zaman haydi bakalım. Gidiyor. İnanmıyorum ya arkadaşlar, nasıl bir oyun bu? Yavaş yavaş gideceğim bu sefer. Çok... <gasps> Nasıl bir oyun bu arkadaşlar ya? Arkadaşlar eğer böyle daha çok videoları istiyorsanız lütfen yorumlara yazabilirsiniz. Ben birazcık gripim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sizi birazcık rahatsız edebilir. Öksürmem yani. Öksürebilirsem. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Durun arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim geri. Bir işim vardı birazcık. Evet, geliyoruz. Çok heyecanlıyım. İnşallah. Ya bir oynayamadım oyunu arkadaşlar. Ay. Birazcık ses çıkabilir. Oynuyorum. Ben galiba bu oyunu oynayamayacağım arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. Allah. Kazandım mı? Kazandım galiba arkadaşlar, oley. Bir daha oynuyoruz. Biraz ses çıkabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Çok güzel bir oyun. Şimdi daha yeni geldim. Yine kazandım. Arkadaşlar biraz daha çekeceğim. Biraz ses çıkabilir dediğim gibi. Tam 3 tur daha yapacağım. Arkadaşlar birazcık hastayım. Lütfen like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir oynayamadım oyunu arkadaşlar. Yo! Kızdım. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Bir kere daha oynayacağım. Güzel var ya, çok güzel oynayacağım arkadaşlar. Yes. Birazcık uzun yapacağım videoyu arkadaşlar. Belli ben bu oyunu kazanamadım. Evet arkadaşlar. Son bir tane daha. İnanmıyorum. Arkadaşlar bu kadar çektim videomu. Lütfen kanalıma videoma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.
Arkanda.